Hadi gel biz geçelim. Gel annenle babaannen de vedalaşsın.
Gelecektin ölüm ayaklarına. O dişlere kurban olun babam. Babam nasıl gitti? Babam, babam bana nasıl baktı babam? Babam bana nasıl baktı babam?
Aşkıyla. Oy Allah'ım. Allah'ım. Oy.
Çizgiye takip etmemiz de şart değildir. Lütfen. Şehidimizin hatırı için inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Saygıdeğer büyüklerim, kıymetli kardeşlerim. Bugün Erzincan olarak, milletimiz, devletimiz olarak şehidimizi ebedi istirahatgahına uğurluyoruz. Cenab-ı Hak onun şefaatine bizleri nail eylesin. Annesine, babasına, eşine, çocuklarına, akrabalarına sabır ihsan eylesin. Biz inanan insanlarız. Biz Anadolu insanlarıyız. Biz şehitlerle daha da güçlü oluruz Allah'ın izniyle. Cenab-ı Hak şehitlerimizin bize bırakmış olduğu mirası en güzel şekilde korumayı nasip eylesin.
Onların kanını yerde bırakmasın. Vatanımızı, milletimizi, devletimizi parçalamak isteyenlere fırsat vermesin. İçimizdeki ve dışımızdaki hainlerin oyunlarını başlarına çeviriversin inşallah. Bugün birlik zamanıdır, dirlik zamanıdır, kardeşlik zamanıdır. En güzel şekilde vazifemizi vakurca, tekbirlerle kardeşimizi ahirete uğurlama zamanıdır. Allah'ım dualarımızı kabul eylesin. Bu kalabalığı herkese nasip eylesin inşallah. Biz Tamer kardeşimizin Allah'ın izniyle şehit olduğuna, iyi bir insan olduğuna şahitlik ederiz. Sizler de şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Allah'ım şahitliğimizi kabul eylesin. Onun şefaatine nail eylesin. İnşallah o da bizim için şahit olur. Dünyaya ve ahirete müteallik haklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? İnşallah bu kardeşimiz de bize hakkını helal eder. Allah rızası için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için, şehidimiz için duaya uyalım hazır olan imama. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, şehidimizi peygamberimizle beraber eyle ya Rabbi. Onu şehitliğinin en üstün mertebesine ulaştırıver ya Rabbi. Onu toprağa değil senin rahmet kucağına tevdi ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Şehidimizi umduğuna nail, korktuğundan emin eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem karşılasın onu. Bedir, Uhud, Çanakkale şehitleri karşılasın onu. Onun bize bırakmış olduğu emanete hakkıyla sahip çıkmayı bizlere nasip eyle.
Babasına, annesine, eşine, çocuklarına İzzeti Celal'in hürmetine sabır ihsan eyle ya Rabbi. Vatanımızı, milletimizi, devletimizi bozmak isteyenlere ya Rabbi sen fırsat verme ya Rabbi. Sen fırsat verme ya Rabbi. Sen fırsat verme ya Rabbi. Oyunlarını başlarına çeviriver ya Rabbi. Subhane Rabbina Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat. Buyurun.
Girme.
Arkadaşlar çok girmeyin. Marş. Yerinde say. Tut, dur. Sağa, sola, dur. Dikkat. İleri, bak. Şehit al.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe
Bayrağı
Allah'ım.
Oy! Allah! Allah!
Yerine say. Ellere dikkat.